İki bitkinin boy ve zaman grafiği veriliyor diyor. Bu bitkiler belli bir uzunluğa geldiğinde uzamaları duruyor. Buna göre birinci bitkinin uzamasının durduğu e, X ayında boyları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi buraya baktığımız zaman e, birinci, ikinci bitkiye, ikinci bitki için yazalım. Bir yılda ne kadar büyüyor? Bu elli e, oldu sonra başlangıçta kaçtı? yirmi. Ne kadar sürede bu kadar uzamış oldu? otuz ayda. Yani bir ayda ne kadar uzuyor? Bu bir e, uzamış oluyor. O zaman beş ayda ne kadar uzar? yirmi idi başlangıçta artı beş çarpı bir dediğimiz zaman yirmi beş olmuş olur boyu. O zaman buranın değeri kaçtır? yirmi beştir. Şimdi burayı değerlendirirken baktığımız zaman e, birinci bitki için yazarsak birinci bitki beş ayda ne kadar uzuyor? yirmi beş. elli uzaması için ne kadar ay geçmesi lazım? X geçmesi lazım. X'i göstermiş. O zaman X'imiz buradan kaç yapar? on ay yapar. Şimdi on ayda e, ikinci, birinci bitkinin boyu kaç? Baktığımız zaman elli santimetre veya metre elli santimetre yazalım. Peki ikinci bitkinin boyu kaç? İkinci bitki başlangıçta neydi? yirmi. Artı her ay on çarpı bir uzayacak. otuz oldu mu? Oldu. O zaman oranları nedir? otuz bölü elli. Bu da kaça eşittir? üç bölü beşe. Yani C seçeneği bizim için doğru cevaptır arkadaşlar.